Hazreti Fatıma evleniyordu. Muazzam bir düğün. Dünya arzında böyle bir düğün olmadı ve olmayacak. Nikah Mescid-i Nebevi'de kıyılıyordu. Nikahta damat adayı Allah'ın aslanı Hazreti Ali kerremallahu veche. Gelin adayı ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin Nur Muhammed'imizin kızıydı. Nikahın amiri Resul-i Ekrem'di, okuyordu nikahı. Kızına soracaktı, mihir kadının hakkı olduğu için tazminat ilk defa kadından nikaha başlanıyordu. Kızım Fatıma, sen benim kızımsın. Şu anda nikah kıyıyorum. Ne kadar altın istiyorsun? Kaç metre altın? Ne kadar zincir? Bu asrın zenginleri olsa ne isteyecekti acaba? Fakir gençler bu yüzden bugün evlenemiyor, yuva kuramıyor. Aynı nikahı ben kıymıştım. İki nikah Almanya'da. Biri Holland, biri Fransızdı, biri Almandı. Ne diyordu Fransız olan? Türkçe konuşuyor. Dedim mehrin ne olsun? Ağlamaya başladı. Benim mihrim şu olacak. Ağzı yanmıştı kızın. İlk evlendiği Türk beyiydi. Sarhoş çıkmıştı, perişan etmişti hayatını. Sonra Müslüman olmuştu, bir eve sığınmıştı açlıktan. Ve o evin sahipleri ona Müslümanlığı anlatmış. O sarhoş Türk Müslümanlığı öğretmemiş çünkü nefret ettirmiş. Sonra o sıcak ailenin şefkat kollarıyla Müslüman olmuştu. Ve fakir bir gençle, kendi arkadaşımla onu evlendirdim. Nikahında mihir ne olsun dedim. Dedi ki benim nikahımda şunu yazın. Evlenecek, benimle evlenecek olan bu damat adayı benim ve çoluk çocuğumun ahiretine yönelik İslam'ı terbiyeyi bana vereceğine dair söz verecek. Kur'an hayatını mihrime yazın dedi. Kur'an hayatından döndüğü an boş olsun. Dedim bu bizim görevimizdir. Altın iste. Avrupalılar kapitalisttir. Altın deyince çok sevinirler ama bu kız hayır ısrar ediyordu. Hocam Allah aşkına ısrar etme, ben bunaldım. Bana aile yuvamda Kur'an hayatını garanti edeceğine dair mihrimin altına bunu yazın diyordu. Köln'de kıydığımız nikahta şahittim ben. Nikahı eski Diyanet Reisi Lütfü Doğan kıyıyordu. Hüngür hüngür ağlamıştı. Alman kızı gelin adayıydı. Önce ne kadar mihir olsun diye sorduk. Sonra ağlamaya başladı kız. Bismillahirrahmanirrahim dedi. Lütfü Doğan hocam ağlamaya başladı. Hocam niçin ağlıyorsun dedim. Ben Diyanet Reisliği yaptım. 40 senedir alimim. Kendi kızlarım dahil nikaha besmele ile başlayan ilk defa bir kıza rastlıyorum. Nikaha Bismillah diyordu Alman. Çünkü küllü emrin zibalin lem yubde fihi bi bismillah fehuve ebter diyordu Peygamber Zişan aleyhissalatü vesselam. Besmelesiz başlayan her işin sonu güdüktür. Meclis besmelesiz kanun çıkarırsa kanunlar güdüktür. Televizyon besmelesiz açılırsa yayınlar güdüktür. İnsanları felakete sürükler. Alman bunu biliyor, besmele diyordu. Ve sonra ağlayarak devam etti. Hayır dedi. Ben altın